Bir dakika şu elimi hemen bir şurada bir yıkayayım.
Aycan ve Hazal damatlar.
Hadi. O yüzden ben çok isterim sizin hani e, tanışmanızı. Ondan sonra hayat...
Giderkenki mutluluğum düştüm.
Ay düştü. Kanka sinir oldum, hiçbir şey yapmadım.
Allah'ın sopası yok. Allah'ım yarabbim.
Kızlar e, dağ gibi bulaşık var, onunla ben ilgileniyorum. Kahvaltı bölümüne kim bakabilir?
Canım sen yaptın, sen de bana yardım ettin. Dün canın çıktı senin de mutfakta ama ya.
Nasıl?
Ben dün bütün tostları hazırlayıp kahvaltıyı hazırladım.
Dün benimle beraber senin de canın çıktı mutfakta, bana yardım ettin. O yani yapmayanlar, bulaşığa girişmeyenler
Elimi sürmem lazım.
Ya niye hiç kimse?
yapsın. Hepimiz dün yemek
Evet ya.
Ya ben bulaşık yıkamayı seviyorum.
yaptık.
Hani ortalığı derlemeyi, toparlamayı
Vallahi
Ama bu kıza
seviyorum ama.
ben kusura bakmayın,
gerçekten
Dün var ya.
ben tırnaklarım bozuluyor yani.
haksızlık oluyor şu an çünkü gerçekten Gamze çıkmıyor şeyden.
Kokoş bir insan değilim ama bakımı seviyorum yani.
Ya tırnağı boş ver. Dün ben bir başladım akşama kadar makine çalıştırdım, dizdim ya.
Ben de kahvaltı hazırladım. Leş gibi et kokuyor diyorsun.
O eteğimle giymişim yavaş yavaş eğil eğil. Yok biri makinenin içinden tiksiniyor. Biri zaten yerinden kıpırdamıyor.
Kız dün tırnağım kırıldı o bulaşık makineleri yerleştirirken ya.
Sanki evlilik programı değil şey, e, Miss Turkey kokoşluk güzeli seçilecekler.
Sen ne yaptın Merve? Sen ne yaptın Merve?
Bunu sormaya bence senin şu anda hakkın yok. Ben senden bir şey rica ettim, emretmedim.
Senin sahip oldukların
Tamam sen ne yaptın Merve diyorum.
Benim ne yaptığıma göre hareket etmeyeceksin Deniz sen.
Hayır koymaya geldim, çay içtiğim için içmiyor olsam koymam zaten ben buraya çay.
Tamam. Ee, sen ne yaptın diye sormaya hakkın yok diyorum ben de senin. Çünkü benim yaptığım bir şeye göre sen çay koymayacaksın zaten.
Tamam.
Hepimize koyacaksın. Daha bir şey hazırlanmış mı ki ne yaptın diye soruyorsun.
İşte soruyorum. O zaman ne yapacaksın Merve?
Sana ne?
Bana ne?
Evet.
İyi ben de çayı koymuyorum Merve.
E koyma.
Ben kahve içeceğim.
Sadece bana koyuyorsun sanki.
Bugün benim canım kahve istedi biliyor musun? Ben bugün kahve içiyorum. Çay isteyen kalksın koysun.
Aa.
Hepimiz için yapacaksın, Merve için değil ya da
Onu
Bu
kendin için değil.
söylemeye çalışıyorum.
tepkisiyle konuşmayacak o zaman.
Algılayabilse, algılayabilse.
Bu tepkisiyle nasıl algısız mı diyorsun sen bana ya şu an?
Ama bak burada hepimiz arkadaşız.
Algılamıyorsun beni. Hepimize koyacaksın çayı diyorum.
Bak dün canımız çıktı bizim yemek hazırlamaktan.
Bana koyacakmış gibi hareket ediyorsun ya.
Herkese hazırladık.
Evet.
Ben de yardım ettim dün.
Herkese hazırladık.
Biz
Sen dün ben de yardım ettim ama ben kimseye Merve kalkıp erkek koyar mısın demedim yani.
Ne ben yemek yiyebildim, ne Aycan yemek yiyebildi.
de koyarım, ne olacak?
Demem, boşta kalkar koyarım yani.
Yani ne alaka şimdi ben sana burada hepimiz oturmuş muhabbet ediyoruz.
Gördüysem kendim yaparım. Niye girip birine söyleyeyim?
Çay koyar mısın dedim. Merve sen ne yaptın? Sana ne o zaman?
Biz nasıl muhabbet ediyorduk? Üşüt şey, terledik içeri geldik.
Geliyordunuz ama değil mi? Geliyordunuz.
İçeride konuşmaya geliyorduk belki.
Ee, ee.
Üstünde bağırma sabah sabah. Kafamın üstüne bağırma, otur öyle konuş.
O zaman git oraya konuş, oraya otur.
Ben burada oturuyorum, git dışarıda neyse sorunun yeter ya sabah sabah.
Ben orada şey yapmam. İstediğim yerde, istediğim şeyi konuşurum.
Hayret bir şey ya. Böyle
Kahve içiyorum,
İstediğim tonlamada
saçma bir şey.
konuşamazsın.
Sanki bana
konuşurum.
Kafamın üstüne
özel koyuyor çayı.
İstersem çay koyarım, istersem çay koymam.
dikilin.
Hatta ben kahve içiyorum, içiyor musun aşkım?
Olur.
Bunu kişisel olarak algılamıyoruz.
Bu ne ya? Çan çan çan.
Bu neydi abi?
Farkındasın değil mi? Dedim ki çay koyar mısın?
Ben anlamadım, ne oldu?
Vallahi Aycan'la Hazal gelirse iyicene kavga çıkartırlar.
Çay koyar mısın? Burada hepimize koyulan bir çaydan bahsediyorum kahvaltıda.
Aynen.
Bana soruyor ki sen ne yaptın?
Bir de rica ediyor kız, koyar mısın diyor
Abi ben...
Ben hiçbir zaman emrivaki konuşmadım ya da kişisel bana koy demedim.
yani.
Serapcığım şimdi de benden mi besleniyorsun tatlım?
Ay sen kimsin ki senden besleneyim?
Canım benim, kıyamam sana,
Ay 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 ay
Böyle saçma bir şey mi
kıyamam.
böyle Rabia'yla takıla takıla
var
Ay ay ay.
öyle oldun. Benden mı
Seni mi taklit ediyor?
Ay
besleniyorsun?
Bilmem.
ya.
Seni taklit ediyor, farkındasın
Benden mı besleniyorsun?
Teker teker herkesin üstünden gidiyorsun.
değil mi? Ne kadar... Ay bak kız
Teker teker.
Belli ki üstünden besleniyor.
edemiyor ama rol yaptığı belli.
Belli, belli.
E, rol yapıyor şu anda başka.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.